Aşağıdakilerden hangisinde belirtili isim tamlaması vardır? Belirtili isim tamlamasında ve bütün tamlamalarda iki isim bir araya gelir. Arkadaşlar aralarında bir anlam ilgisi olur. Dağ çiçeği örneğinde ilk sözcüğümüz ek almamış, ikincisi ek aldığı için şu haliyle belirtisiz isim tamlamasıdır. İlkine tamlayan eki getirdiğim zaman dağın çiçeği oluyor. O zaman belirtili oluyor. A şıkkımızda küçük kutuyu kenara koydu. Küçük kutuda isim tamlaması değil sıfat tamlaması vardır. B'de öğrenciler öğretmenin isteğini yerine getirdiler. Öğretmenin isteği bir belirtili isim tamlamasıdır. C'de arkadaşlar gri elbisesini giydi. Gri elbise nasıl elbise? Gri. Bu bir niteleme sıfatıdır. Eksik sayfayı buldu. Eksik sayfa yine bir niteleme sıfatıdır. Diğer ismini kullanmıyordu. Diğer arkadaşlar burada işaret sıfatıdır. İsim tamlaması yok. Belirtili isim tamlaması B seçeneğinde kullanılmıştır.